Arkadaşlar, iki bin altı yılında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giren Leopard iki A dörtlerimizin yenileştirme projeleriyle ilgili yeni bir haberimiz var. ASELSAN ile B M C arasında tanklara ilave yetenek kazandırılması Leopard iki A dört. T İ Y K Leopard iki A dört projesi alt sistemler sözleşmesi imzalandı. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yürütülen envanterde bulunan Leopard iki A dört tanklarının milli imkanlar kullanılarak geliştirilmiş sistemler ile teçhiz edilerek modernize edilmesine yönelik başlatılan Leopard iki A dört projesinin ana yüklenici sözleşmesi iki bin yirmi iki yılı sonunda Savunma Sanayi Başkanlığı ile B M C arasında imzalanmıştı. on bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihi itibariyle imzalanan ve ASELSAN'ın tank görev sistemlerinden sorumlu ana alt yüklenicisi olarak görev aldığı sözleşme kapsamında T İ Y K Leopard iki A dört projesi tank görev sistemlerinin B M C'ye teslimi ile ilgili hizmetler yer alıyor. Proje ile ASELSAN tarafından geliştirilen ve Altay projesi kapsamında da yer alan tank görev sistemlerinin Leopard iki A dört tanklarına da entegre edilerek envanterdeki Leopard iki A dört tanklarına da Altay tanklarındaki kabiliyetlerin kazandırılması amaçlanıyor. ASELSAN tarafından sözleşme kapsamında tank atış kontrol sistemi, uzaktan komutalı silah sistemi, tank komuta kontrol muhabere ve bilgi sistemi, tank lazer uyarı sistemi, sürücü görüş sistemi, aktif koruma sistemi ve yakın mesafe gözetleme sistemi sağlanacak. Sözleşme kapsamında bir entegre lojistik des-, destek hizmetleri paketi de yer alıyor. Böylelikle ASELSAN yatırımcısı Borsa İstanbul'daki kişilerin de mutlu olacağı bir haber gelmiş oldu. Yaklaşık olarak bir milyar dolar, e, seviyesinde bir yatırım yapılacak. Düzeltmek gerekirse aslında bir milyar euroyu geçen bir yatırım ve Türk lirası bazında da dokuz yüz milyon lira civarında bir yatırım yapılacak. Yine e, ilginç haberlerden birisi yine bizim milli, e, üretim yapan tesislerimizden Otokar'a ait, e, arkadaşlar Kobra iki zırhlı araçlarının daha önce ben size yaptığım videolarda Romanya üzerinden sevk edildiğini söylemiştim Ukrayna'ya. Ukrayna'da bu, e, Kobra ikiler görüntülendi. Fakat sevk edilen Kobraların üzerinde, e, stabilize silah sistemi olduğu görülüyor. Fakat Aselsan'ın, e, ürettikleri değil. Bunlar daha ucuz olsun diye Romanya'dan elde edilen stabilize silah sistemleri vardı. Fakat en son gelen görüntülerde bu çamur deryası içinde E, giden e, Kobra iki zırhlı araçlarımızda ise stabilize silah sisteminin bulunmadığı görülüyor. Bu da partiler halinde çok sayıda Kobra ikinin Ukrayna'ya satışının yapıldığı e, a, görüntüsünü ortaya çıkarıyor. Büyük ihtimalle bu alışverişleri Ukrayna adına bir batılı güç yapıyor. Burada Türk silah sistemlerinin seçilmesi, daha önce kirpilerimiz de iki yüz adet gönderilmişti B M C'nin e, Ukrayna'da. Dünyada alternatifsizlik yaratan son dönemlerde e, silah sanayisinde belli başlı güçler haricinde yeni ürün çıkaramayan fakat bu ürünleri alamayacak kadar da parası olmayan üçüncü sınıf diyeceğimiz ülkelerin de Türkiye'nin tedarikçi e, listesine gireceği, Türkiye'den bol miktarda silah tedarik edeceğini görürüz. Bunlar da Türkiye'nin daha ucuz, daha hızlı e, malzeme üretmesi, daha iyi altyapı sağlaması, lojistik destek sağlaması da tabii ki önemli. Tüm bu gelişmeler ışığında ülkemizin ileride kendi imkanlarıyla bir güç olarak, bir güç aktarım organı olarak T C G Anadolu gemisini de elde etmesiyle beraber deniz ötesi görevlerde bayrak gösterme yapabileceğini, Türkiye'ye ve Türk ürünlerine duyulan saygının artmasıyla Türkiye'nin dünyadaki prestijinin e, artacağını ve bence Birleşmiş Milletler daimi üyeleri arasında artık sürekli beş ülkenin olmasının e, kabul edilemez olduğunun belirtileceği ve Türkiye'nin de İslam dünyasını, Türk dünyasını veya e, ezilmiş halkları temsilen burada bulunması gerektiğini ve bunun da eninde sonunda kabul edileceğini, Rusya'nın muhtemel yıkılması sonrasında yine Sibirya çok yoğun e, yeraltı kaynaklarına sahip, yine Kazakistan, Kırgızistan bölgelerinin Çin egemenliğine, hegemonyasına girmemesi için Türkiye'ye yol vermek zorunda kalacaklarını, o F otuz beşlerin dahi Türkiye'ye bilavedel teklif edileceğini size bir abiniz olarak öngörüyorum. Ömrüm olur da görürsem siz dersiniz Ersen abim demiştiniz diye, ben eğer göremezsem siz de arkamdan bir hayır dua edersiniz ama Türkiye'miz ister ne iktidar olursa olsun bir yola girmiştir. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin planları dahilindedir. Osmanlı Devleti yıkıldığında bir geri çekilme, biyolojide biz buna endospor oluşturma, özüne çekilme diyoruz. Ve şimdi beş bin yıllık Türk tarihi dolayısıyla dünyayı yönetmeyi hak eden üstün Türk milletinin, Yüce Türk Devleti'nin elde edeceği kazanımları göreceksiniz. İnşallah ülkemizde barış, huzur, iç barış sağlandığı müddetçe ülkemizin nerelere kadar gideceğini hepiniz görecek ve ne mutlu Türk'üm diyene deyip gurur duyacaksınız. Hepinizi seviyorum, gözlerinizden öpüyorum yeğenlerim.